Ya Fikret Usta, sen usta olduğundan emin misin?
Eminim tabi. Yalnız ben usta olmaya yakın pandemi çıktı. Uzaktan eğitimle aldım alçı derslerini.
He, ondan 3 yıldır bitmedi bu dairenin alçısı.
Bu tavan kısmı en zor yer. Uzaktan eğitim mezunları 5 yılla 10 yıl arasında bitiriyor. Usta başına söyleyin bir çırak daha getirsin. Bu da heykel oldu.
Hocam merhaba. Benim seans vardı da.
Buyurun, şikayetiniz nedir?
Böyle ayakta mı?
Gel emin kucağına otur istersen.
Kucak ne ya? Şöyle koltuğa geçmeyeyim mi?
Hadi geç bakalım tombalak, yemiş yemiş sıçmamış. Ulan bunları da verdiler bana. Bu ne ya?
Hocam uzanayım mı?
Ulan ne desem acaba? Hamuda kalk.
Olmuyor hocam. Ben uzansam daha rahat konuşurum ya.
Doğru lan. Dur bunu not alayım. Diğer hastalara da uygularım. Bu parmakları nasıl yapıyorduk acaba? Evet. Buyurun dinliyorum.
İşten kovuldum dün. Tazminatımı da vermediler.
Kim lan o şerefsiz? Hemen gidip mekanına kurşun yağdıralım.
Sakin olun hocam. Allah'ından bulsun ya.
Sakin olması mı var lan? Garibanın ekmeğinden oynanır mı?
Ulan anlatmasa mıydım acaba? Hocam karım da bana soğuk davranıyor ya.
Kesin aldatıyor. Başka biri var, başka biri var. Ben biliyorum.
Durun hocam ya, ne aldatması? Evlilik yıl dönümünü unuttum diye soğuk davranıyordu.
Ulan işten kovulmuşsun. Bir de evlilik yıl dönümünü mü hatırlayacağım? Çıldıracağım şimdi ya.
Sakin olun hocam.
Ne sakin olacağım lan?
Lan konuyu değiştirin, bu karımı da dövecek yoksa. Hocam onu da boş verin ya, borçlar birikti.
Lan kalk et, daha ne duruyor? Gel intihar et.
Olur mu ya? Hayat her şeye rağmen yaşamaya değer.
Ne değer, ne değer lan? Bütün sıkıntılar üst üstüne gelmiş işte.
Olmaz hocam. İntihar en büyük günahlardan biridir.
Kalk lan kalk, sen atlamıyorsan ben atacağım seni.
Lan nereye geldik ya? Akrabalar da durur mu? İşten kovulduk ya, hemen dedikodumu yapmışlar.
Ulan akraba akrap demek zaten. Nerede ulan benim bu silahım?
Hocam değmez ya, boş verin. Hemen psikolojik destek almaya geldim.
Başlarım psikolojik desteğe, boş iş onlar.
Ya sorunları nasıl çözeceğim peki ben?
Akrabalarını vuracağım, ondan sonra intihar edeceğim.
Yapamam hocam.
Yaparsın tosunum, yaparsın.
Yapamam hocam, yapamam.
Yaparsın tosunum, gözün kara senin, yaparsın.
Vallahi yapamam hocam.
Güveniyorum sana.
Hocam yapamam.
Yaparsın.
La bu nasıl avukat? Nikah memuru cübbesi giymiş lan.
Tüh ya, alırken ben de tereddütte kalmıştım. Nikah memuru cübbesiydi değil mi bu?
İyi bari imam cübbesi de alabilirdin.
Dava ne olur sizce?
Vallahi Allah'ın dediği olur dayı.
Onu ben de biliyorum. Yatma şansı var mı benim çocuğun?
Var tabii ki dayı. Bir saniye.
Bak demiştim sana. Peki ne kadar yatar?
Akşam 11'e kadar yatabilir.
Nasıl yani?
11'de kapatıyor plazayı dayı. Yer yatağı yaptım, inşallah sorun olmaz.
La cezaevinde yatar mı? Onu demek istedik.
He, kısmet.
Baba hadi diyelim bu beni savundu. Ya hakim de uzaktan eğitim mezunuysa?
La ne yapacak bize bir şey söyle.
Yemin etse olmaz mı? Ya da Kur'an'a el bassın.
Ya Rabbi tövbe.
Heh, babaya rahmet. Tövbe de edebilir, ceza indirimi alır.
La gidek başka bir avukat bulak.
Dur abim arayayım. O da boşanma davası için bir avukat arıyordu.
O da doğru düzgün bir avukat bulamamış.
Bizim davaya bakamadın. Bari boşanma davasına bak ya.
Boşanma davası mı? Ona hiç bakamam.
La niye niye?
Dayı yuva yıkanın yuvası olmaz ya, biraz insaf ya.
La ikisi anlaşamayıp boşanıyor. Senlik bir şey yok ki.
Olsun, ben risk alamam. Daha yaşım 39 ya, evleneceğim ileride.
La evde kalmış hala yuvamız olmaz diye korkuyor. La yürü gidek bundan bir çıkmaz.
Hadi gidelim. Yatağı sermiştim, yatsaydın 11'e kadar.
Ya bu deli la.
Allah Allah, şarteli de kaldırdım. Niye yanmıyor bu lamba?
Usta sen geçen sefer lambayı bizim kettle'a bağlamıştın ya. Bak bizim ışık buradan açılıyor.
He, kapı zilini ben nereye bağlamıştım peki?
Nasıl başardın bilmiyorum ama onu da ocağa bağlamışsın.
Tamam tamam, onu hallederim. Prizleri de yapmıştım. Bir dolabın fişini taksana. Bu ses ne ya?
Bunu da sifona bağlamışsın.
He? Ne oluyor? Ne dedi?
Getir berber, getir de yavrum aynayı getir. Çubuk memleketimiz, balınan helva yeriz. Yuvaköy memleketimiz, balınan.